Öldükten sonra yargılanan Papa. 897 yılında Roma'da yaşanan bu olay tarihe Ölüler Meclisi olarak geçti. Papa VI. Stephen, kendinden önce ölen Papa Formosus'un cesedini mezardan çıkarttırdı. Papalık kıyafetleri giydirtti ve resmi bir mahkemede yargılattı. Cevap veremeyen cesedin yerine bir diyakoz konuştu. Bunun nedeni dini değil, tamamen siyasiydi. Formosus, Roma'daki soylu aileler ve imparatorluk yanlıları arasında taraf tutmuş, düşmanlar kazanmıştı. Stephen ise rakip grubun desteğiyle papa olmuştu. Mahkeme sonunda Formosus suçlu ilan edildi. Papalık yetkileri iptal edildi. Kutsama yaptığı kararlar geçersiz sayıldı ve papalık simgesi olan iki parmağı kesildi. Cesedi önce gömüldü, sonra tekrar çıkarılıp Tiber Nehri'ne atıldı. Bu olay, Orta Çağ'da kilisenin bile iktidar savaşlarının sahnesi haline geldiğini gösterir.